Evet neflerim. Nefertitiniz geldi. Geldi. Sizden giden kişi sizi özlüyor mu? Soruları siz belirliyorsunuz. Ben çekiyorum. Sizden giden kişi sizi özlüyor mu? Ne durumda? Fırtınalar kopuyor. Çok büyük bir utanç içinde. Ve sizi çok özlüyor. Gerçekten bak inanmazsın, sizi özlüyor mu diyorum, özlüyor. Ben değiştim diyor. Peki ne yapmak istiyorsun? Sen beni bitirdin diyor. Her şey bitti diyor. Yüzüm yok. Adaletin terazisi. Yani yukarıdaki ilahi mahkeme tepesine güm diye inmiş. Hiçbir işi doğru gitmiyor. Her konuda ben masumdum diyor. Onu söyleyeyim. Peki bulunduğu ortamda hiç memnun değil. İhanet gördüm diyor. Hem kendi ihanet etmiş hem ihanet gördüm diyor. Mutluluğu arıyordum diyor. Perişanım diyor. Darmadağınım diyor. Neflerim. Aldık, kabul ettik. Beter olsun. Yalan söyleyenin, dalavere çevirenin hiç kimsenin yolu doğru olmaz. Giden gitmiştir. Kalanlar sağ olsun. Biz yeni yollarımıza gidelim. Neflerim.